Kronikleşen uykusuzluk sorunları ki bunlar bir ayı geçen, aylar, yıllar süren sorunlar haline gelebilir. Öncelikle burada kişinin neler yaptığını öğreniyoruz. Yani o kişi neler yapıyor ki sorun çözülmüyor? Ne gibi taktikleri, stratejileri var iyi uyumak için, bunları öğreniyoruz. Ve bunlar arasından işlevsiz olanları tespit edip bunları değiştirmeye çalışıyoruz. Bunlar arasında özellikle yatakta fazla zaman geçirme ve gündüz yaşadığı bitkinlik, yorgunluk sorununun hepsinden, tümünden uykusuzluğu sorumlu görme, sürekli uykusuzluktan şikayet ederek bu anlamda bir koşullanma oluşturma, kendi uykusuzluk korkusunu büyütme, bütün bunları sıklıkla görüyoruz. Ne gibi davranışçı tedaviler ve psikolojik tedaviler uygulanıyor? Öncelikle gevşeme terapileri uyguluyoruz. Gevşeme terapilerinde amaç sonuca odaklanmak yerine şimdiye odaklanmak ve gevşemeyi öğrenmektir. Yavaş nefes alışverişlerle birlikte her nefes verişte belli bir kas grubunu gevşeterek kişi aşama aşama bütün bedenini gevşetmiş olur. Ve daha sonrasında gevşemenin hemen arkasında, ki bu yaklaşık 10 dakika sürmekte, kişi iyi hissettiği bir yerde olduğunu hayal edebilir. İyi hissettiği bir sahneyi hayal edebilir. Bu ya geçmişteki yaşamından olabilir, yaşadığı iyi bir andan olabilir veya olmayı hayal ettiği bir yer olabilir. Bu olumlu imgelerle birlikte uykuya dalmak daha kolay olmakta. Bunlar yanı sıra psikolojik tedavide özellikle konuşma tedavisinde bilişsel davranışçı psikoterapi yaklaşımını uyguluyoruz. Kişinin uykusuzlukla ilgili aldığı işlevsiz bir takım tutumlar, işlevsiz bazı tedbirleri ele alıp bunları değiştirmek için kişiyle çalışıyoruz. Örneğin yatakta uzun süre vakit geçirmenin avantajları ne, dezavantajları ne? Bunları konuşuyoruz. Ve bunların sonucunda kişi daha iyi uyuyabilmesini sağlayan taktikleri ve stratejileri uyguluyor. Ve birkaç haftalık bir süre içinde yatakta geçirdiği süreyi belli bir sürede tutabilirse, ki bu 7 saat, 8 saati geçmeyecek bir süreye indirebilirse, o zaman daha iyi bir uyku yakalayabiliyor.